2015'te bir yine ısrarlı takip ve tacizine maruz kalmıştım şizofreni hastası birinin. Benim için de anlatması kolay bir şey değil.
Ben 20 sene dayak yiyen bir anneye şahit oldum. Çok çok ezildim. Gördüm annemi de dayak yerken perişan oldum.
Ben 6284'ü de bilmem. İstanbul Sözleşmesi'ni de bilmem.
Ben iki çocuk annesiyim. Hala anneyim. 100 gün önce benim çocuklarım babaları tarafından melek oldu. Ben sadece boşanmak istemiştim.
Yıllar önce yaptığım show programlarıyla seksist konuşmalar yapan bir adam olarak bu programı sunuyorum şu anda. Ben yaptığım konuşmaların seksist olduğunu düşünmeden samimiyet çerçevesinde değerlendiriyordum kendimce. Öyle bir egoya sahiptim. Alkışların, kahkahaların arasından gelen eleştirileri duymuyordum. Aslında duymak da istemiyordum. Sonrasında dinlemeye ya da duymaya ara verip anlamaya başladım. Büyüdüm, geliştim, anladım. Ben anladıysam eminim bizi izleyecek milyonlar içerisinde de birçok insan burada konuşulanları anlayacaktır. Bu onuru, bu şerefli görevi bana verdiğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.